Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tüm vücut için egzersizden önce ya da sonra ya da hiç egzersiz yapmadan her zaman uygulayabileceğiniz güzel bir stretching serisi hazırladım. Hem esniyoruz hem de rahatlıyoruz. Hazırsak hadi başlayalım. Ve haydi başlayalım. Şimdi dört ayak pozisyonundayım. Kalçamla dizlerim aynı hizada. Ayaklarımı, kendi parmaklarımı kendime doğru çekip mete kilitledim. Burada iyice yapıştırdım. Ellerimle omzum aynı hizada. Enseyi yukarı doğru çektim. Şimdi bu hareketi normalde plank, plankte de yapabiliriz. Yani bu şekilde de yapabiliriz. Ama ben başlangıç pozisyonda yapmak istiyorum. Şimdi burada hizalanmanıza dikkat edin. Şimdi burada aldım nefes vererek dizlerimi yavaşça kaldırıyorum. Topuklarım yere gelene kadar kendimi ellerimle ittiriyorum. Ve verdim nefes. Topuklarınızı koymaya çalışın. Sırtınızı yuvarlamaya, yuvarlamamaya çalışın. İyice gittim. Ve tekrar geldim. Üç tekrar yapalım. Burada aldım. Vererek koydum topuklarımı. İyice esnesin. Arka bacakları ve kalçayı hissedeceksiniz zaten. Ve geldim. Hep enseniz yukarıda olsun dört ayaktayken. Al nefes vererek. Gittim iyice, iyice gittim, gittim, gittim. İyice topukları yere koymaya çalışın. Ve geldim. Üç tekrar. Şimdi burada yine tekrar yapıyorum. Al nefes vererek geriye doğru git. Kalçayı kaldır yukarı. Sırtını yuvarlamamaya çalış. Topuklarını hep koymaya çalış. Ve burada tek dizimi kendime doğru çektim. Bir ve sonra diğeri. İki. Devam. Al nefes vererek. Üç. Ellerimle kendimi ittiriyorum. Devam. Dört. Beş. Hep topuklarını koymaya çalış. Ve son. Ve altı. Tekrar geldim dört ayak pozisyonuna. Ve şimdi hip fleksör kaslarını esneteceğiz. Yani şuradaki kaslar. Masa başı çalışanların ya da genelde oturarak çalışanların derdidir bu. Genelde buralarda bir kasılma, bir ağrı hissederler. Bu hareket tam sizin için. Ellerimi mete yerleştirdim. Ve burada ilk önce yaptığımız plank hareketini biliyorsunuz. Önceki videoda yapmıştık.
Plank hareketine tek tek bacaklarımı getirdim. Ellerim tam omzumun altında ve sağ bacağımla başlıyorum. Sağ bacağımı tam ellerimin arasına gelecek şekilde getirdim. Sağ elimin tam yanında. Ve burada dizimi yavaşça koydum. Ve ellerimi kaldırdım ve dizimin üstünden kendimi dengeleyebilirim. Buradayım. Sırtım düz ve kalçanızı geriye atmayın bu şekilde. Öne doğru çekin. Sırtı düz yaptım. altı saniye şurayı hissedebileceğiniz şekilde öne doğru gidin ve orada kalın. Nefes alın verin. Çok acımasına izin vermeyin ama hissedin hareketi. Ve koydum ellerimi. Tekrar plank hareketine geri döndüm. Şimdi sol bacağımı getirdim. Tam elimin yanında ve dizimi yerleştirdim. Ellerimi kaldırıyorum. Tam dizimin üzerine koyuyorum. Şimdi öne doğru esnedim. Sırtım düz. Kalçayı geriye bu şekilde atmayın. Kalçayı hep öne doğru yaslayın ki hip fleksörleri hissedin. Sırtım düz olsun. altı saniye nefes al, ver. Rahatlamaya çalış. Dediğim gibi çok e, acımasına izin vermeyin. Ama hissedin. Ve koydum ellerimi. Tekrar plank pozisyonuna geldim. Ve dizlerimi masa pozisyonuna getirdim. Ve şimdi kalça, arka bacaklar ve oblikler için çok güzel bir esneme. Şimdi burada ileriye doğru, bacağıma doğru bükülüyorum ama kalçam yerden kalkmayacak. Bu kalça kemiklerini yerden kaldırmadan yapın. Şimdi aldım nefes, vererek ileriye doğru uzandım, uzandım, uzayabildiğim kadar. Dizinizi bu şekilde bükmeyin, diz hep yerde. İleriye doğru uzattım, uzattım. Ayağı flex yapın ve uzatın. Uzatabildiğiniz kadar kendinizi, kalça kemiklerini yere bastırmaya çalışın hep. Dizi kaldırmayın. Eğer kalkıyorsa sol elinizle e, dizinizi destekleyebilirsiniz. İleriye doğru uzayın, uzayın. altı saniye bekleyin ve yavaşça geldim. Şimdi tekrar üç tekrar yapalım. Aldım nefes, vererek gittim. Ayak flex'te, yani parmaklar bana doğru dönük. Zaten hissedeceksiniz esnediğini. Kalçayı kaldırmadan yapmaya çalışın. Ve tekrar geldim. Tekrar son kez al nefes vererek ileriye doğru uza.
Ve geldim. Şimdi diğer bacağa geçtim. Bacağımı tam yanıma aldım bu şekilde. Kalça kemiklerimi yere yerleştirdim. Şimdi burada ayağı flex yaptım kendime doğru. Al nefes vererek ileriye doğru uza. Kalça kemikleri kalkmasın. Ve geldim. Tekrar al nefes vererek. Ayak flex'te dizi kaldırmayın. Ve geldim. Tekrar al nefes vererek ileriye doğru uza. Kalça kaldırma. Ve geldim. Şimdi burada hazır buradayken bacakları açtım. Ellerimle öne doğru ilerliyorum. İlerleyebildiğim kadar. Çok zorlamanıza gerek yok. Arka bacakları hissedeceksiniz. Ayaklar flex'te. altı saniye kalın ve sırtı yuvarlayarak geri çıkın. Tekrar al nefes vererek ileriye doğru uza. Uzayabildiğin kadar uzat kendini. Ve yuvarla sırtı. Çıktım. Tekrar al nefes vererek ileriye doğru uzadım. Ve geldim. Ve şimdi yine sırt üstü yattım metin ortasına, dizlerim bükülü, ayaklarım kalça genişliğinde açık. Şimdi burada torso twist yapacağım. Kollarımı açtım iki yana. Şimdi burada dizlerimi sağa doğru çevirip kafamı sola doğru çekiyorum. Kürek kemiklerim ve omzum kalkmıyor. Burada evet dizimi hep yere değdirmeye çalıştım ve geldim ortaya. Diğer taraf al nefes vererek iyice gitsin, gitsin, gitsin. Çok güzel bir hareket. Ve sonra devam. İyice gitsin ve ortada nefes al. Vererek diğer taraf. İyice uzat. Dizlerini hep yere koymaya çalış. Omzun kalkmasın. Ve devam. Ve geldim. Tekrar.
Dizlerini çevirdiğin yönün tersine çeviriyorsun başını. Ve geldim. Ve şimdi tam metin ortasında bir yan yatıştayım. Dizlerimi tam doksan derecede çektim kendime doğru. Sırtımı duvardaymış gibi, duvara yaslıyormuş gibi hissediyorum. Kolları öne doğru uzattım. Şimdi burada aldığım nefes uzattım. Bacaklarım hareket etmeden, nefes vererek, kolumu hiç bükmeden, ellerimi izleyerek, elimi izleyerek çeviriyorum. Ve geldim. Hep yeri teğet geçsin. Alarak uzattım. Vererek çeviriyorum. Ve geldim. Devam. Al, uzat. Vererek elini izle çevir. Yere hep teğet geçsin. Ve gel. Al. Dört oldu sanırım. Beş. Ve son. Alarak uzattım. Vererek çeviriyorum. Elim hep uzasın. Dirseği bükmeden yapın ve elinizi izleyin. İlk önce yine yan yattım. Diğer kolum uzun. Diğer kolum da onun üzerinde. Başım rahat olsun. Sırtı düz yaptım. Bacaklarım hareket etmiyor. Alarak uzattım. Vererek çeviriyorum. Altı tekrar. Elinizi izleyin. Dirseğinizi bükmeyin. Verdim ve geldim. Aldım, uzattım elimi. Vererek çeviriyorum. İki. Devam. Üç. Eliniz hep yerden teğet. Dört. Son iki. Ve son. Al, uzat, vererek çevirdim. Ve geldim. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Abone olmayı, yorumlarınızı bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın.